Ücret Tespit Komisyonu'nun toplanmasına günler kala Türk-İş'ten açlık sınırı açıklaması geldi. Asgari ücrette taban fiyatın açlık sınırı olduğu iddialarına tepki gösteren Türk-İş, pazarlığın açlık sınırından başlamayacağını vurguladı.
Cambaz olsanız 11.400 lirayı bir hafta götüremezsiniz yani.
Asgari Ücret Tespit Komisyonu 11 Aralık'ta toplanıyor. Pazarlık masasına oturacak taraflar hazırlıklarını tamamlıyor. Türk İş'ten de açlık sınırı açıklaması geldi.
En kötü bir 18 bin olması gerekiyor.
20 bin altında olmaması lazım.
Türk İş Kasım ayında 4 kişilik bir ailenin yeterli, sağlıklı ve dengeli beslenebilmesi için yapması gereken gıda harcaması tutarını 14.025 lira olarak hesaplamıştı ve açlık sınırı geçtiğimiz yıllarda Türk İş'in kırmızı çizgisiydi. Türk İş yaptığı yazılı açıklamada asgari ücrette taban fiyatın açlık sınırı olduğu iddialarına tepki gösterdi. Türk İş Başkanı Ergün Atalay'ın açlık sınırından bir pazarlık olmaz sözleri hatırlatıldı. Yani işçi kanadı açlık sınırından yüksek bir rakamla masaya gelecek. Türk İş'in elinde bekar bir çalışanın yaşama maliyeti de var. Bu da 18.239 lira. Pazarlık masasında Türk İş'in bu rakamı da işverenin önüne koyması bekleniyor.
İşverene de ayrıcalıklar tanırsa neden olmasın?
Bakan Işıkhan asgari ücrete 2024'te tek zam olacak şekilde çalışıyoruz demişti. Masadaki tekliflerin de bu yönde şekillenmesi bekleniyor.